Arkadaşlar bugün okul nöbetçisi olmadım. Şimdi geldim, şu nöbetçi defterini imzaladım. Defterleri dağıttım. Hiç vaktim olmadı hiçbir şey çekmeye. Arkadaşlar şimdi bu sınav var, matematik sınav var. O yüzden şu listeleri dağıtacağım birazdan. Arkadaşlar az önce gittim bir tane öğrenciyi çağırdım. Kusmuş beş altı kere. Eve gitmesi gerekiyor. Şimdi şu gösterdim ya, bu herkese dağıtmaya başlayacağım. Beş andan itibaren başlayayım. İşte ben sınava girip geldim. Sonra zibilyon tane öğrenci çağırmakla uğraştım. Çünkü bayram geliyor ya, herkes çocuğunu alıp gidiyor yani tatile falan. Sınavlar da bizim bittiği için herkes çocuğunu almış. üç saattir onları çağırıyorum. Piştim burada, piştim. Teneffüslerde burası o kadar çok yoğun oluyor ki asla vakit olmuyor yani hiçbir şekilde çekemiyorum. Bile nefes almaya yer olmuyor. Her öğrenci buraya geliyor. Hepsi de bir nedeni var. Herkes ama oturuyor öyle. Hiçbir şey yapmıyor yani. Arkadaşlar şimdi yine birilerini falan çağırdım. Öğretmen fotokopisi onu bıraktım. Şimdi defterleri dağıtacağım, o yüzden yukarı çıkıyorum. Ha, az önce on iki tane defter topladım. Hepsini düzen koydum. Sonra arkadaşımınkileri düzenlemesine yardımcı onları da koydum. Ve bittim. Bu kadar. Şimdi bir dakika, fotokopilere bakacağım öğretmenim verdi. Arkadaşlar ben eve geldim. Video bu kadardı. Görüşürüz.